Sevgili Lüleburgazlılar ve çok değerli hemşerilerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Halkımız olmasaydı gerçekten bu iş buralara taşınamazdı. Bizler 30 yıl öncesi kurmuş olduğumuz sivil inisiyatif, yani Lüleburgaz Emek ve Demokrasi Platformu sayesinde ortaya koymuş olduğumuz bu duyarlılık sonucunda bu iş böyle gitmez dedik ve gitmeyeceğini de sizlerin imzalarınızla, 10 binleri geçen imzalarınızla kanıtlamış olduk. Ne yazık ki iktidarlar aralarında hiç fark yok değerli dostlarım. Sadece kazanç var. Yukarıdaki baronların sağcısı, solcusu, ilericisi, gericisi asla yok. Sadece sizler ve bizim gibi duyarlı, öngörülü, sevgi dolu, doğasıyla, insanıyla, ailede gördükleriyle, ailede sevgiyi görmemiş insanların bizleri anlama şansı kesinlikle yok arkadaşlar. Asla yok. O partileşme biliyorsunuz ya da bir şeyleşme çocukluğun hemen sonrasında başlıyor. Anne babalara dayanarak yapılıyor. Doğru ya da yanlış. Çünkü o yukarıdaki baronların işine geliyor arkadaşlar parçalanmak. Ve o yüzden Pancar Bölge Şefliği bizim arkadaşlar. Asla kimse satamaz. Eğer siyaseten meseleye bakacak olursak 1934 hatta 33-37 arası Kemal Kendi belediye başkanımızın kentin gelişmesiyle ilgili o araziyi Türk Şeker Şirketi'ne vermiştir. Ve bu belediyenin malı Lüleburgaz halkının malıdır arkadaşlar. Hiç kimse, hiç kimse kendi özelleriyle, özelleştirme duygularıyla, onu hesabına yazma dürtüsüyle, kendisinde hukuk denilen aymazlıkla onu hanesine yazamaz arkadaşlar.
O yüzden ben hukukçu arkadaşlarla konuştuğumda Hakan abi yapılacak pek bir şey yok diyor. Neden? Çünkü hukuk denilen o maddelerde öyle şeyler yazılıyor. Çünkü hukukuna uyduruyorlar arkadaşlar. Halk için, yurt için, insanın geleceği için sadece ve sadece adalet var arkadaşlar. Bildiğimiz terazi var ya terazi, onu sağlamadığımız sürece asla biz bunu sağlayamayız. Şu an gerçekten mutluyum. Ne açıdan? Çünkü demokrasi platformunun temelinde sadece şunlar ya da şunlar ya da bunlar yok arkadaşlar. Çokluktan zevk alan, bu memlekette çoklukla bir şeylerin olabileceğine insanların, inanan insanların bir araya gelerek kurmuş olduğumuz bir yapıdır Emek ve Demokrasi Platformu. O yüzden halkımız arkamıza geçti. O yüzden biz halkımızın önünde hareket etmeye çalışıyoruz. Çünkü muktedir olan halktır. Halka rağmen hiç kimse adım atamaz. Bu noktada her ne kadar biz dava açtıysak da açtığımız dava o demin bahsettiğim hukuksal işleyişle sürdürülmektedir. Burada gördüğüm kadarıyla birçok partiden sanıyorum duyarlı AKP'liler dışında çok daha duyarlı insanlarımız bir aradalar. Demek ki Pancar Bölge Şefliği arazisi herkesin nefes alacağı bir alandır. Sayın Belediye Başkanımızın da ifade ettiği gibi çabuk unutuyoruz. 1999 depremi olduğunda o insanlar, o komşular kaçacak delik bulamadılar. Hepsi o alana gittiler. Ve buradan şunu da söylemek zorundayım. Burada kentte yaşayan tüm odaların mevzuyla ilgili adım atmadıklarının altını çiziyorum. Ve Kırklareli'den sağdan soldan gelen insanlarımız basın açıklamaları yaparken kesinlikle kazanç odaklı ilişkilerden ötürü kenarda kalanlara da lanet olsun.
Babaları kesiyorlar, babaları. Babaları kesecek, onun için gelmemişler.
Bakın şunu söylemek zorundayım. Bende asla gizli bir şey yoktur. Sayın AKP milletvekilimizin kayınçosu Kırklareli TMMOB yani Mimar Mühendisler Odası Başkanı olarak 3 kez aramızda oldu. Yürüyüşe katıldı, basın açıklaması yaptı. Ama bu kentte olanlar ortada yoklar. Hangi koltuklar adına, hangi gelecek adına arkadaşlar?